Kocam da öyle öldü kuzum, altı tane çocuğuyla kaldık ondan geri biz. Kocam iyiydi. İyi de iyilerin iyisinden dem de. Ağlaya ağlaya kızım, ben gözyaşı da bitmezmiş. Altı çocuğuyla bu evimde yoktu. Şurada bir çatmam vardı. Köylü baktı, gitme dediler. Oraya gidersen bu çocuklar kaçar kaçar geri bura gelir. Arkasından gelemem de dediler. Onlar gitme deyince ben de gitmedim. Dediklerini tuttum. Çünkü bir laf dinlemek kötü bir şey mi kızım? Annem babam vardı da küslerdi işte. Nişanlıyken götürdünüz siz diye. Bir tek kızımızı diye küslerdi annem babam. Babam konuşmadı. Çok gurur etti. Yemeği yaptım da bir tatlı yemek koydum mu ben bir öyle açık ekmeğin arasına alıverirdim. Öyle dolanırdım çocuklarım yesin doysun diye. Çok çalıştık kızım. O çocukları besleyecekti. İşte öyle öyle altı çocuk büyüdü. Allah'ım senden başka bize kapı aratma ya Rabbi diyorum. Ondan karşı çalacak kapımız var mı? Yok. Başka kapı aratma Allah'ım bana diyorum.